Kozmo neyi göstereyim ya? Saçma sapan konuşup durma ya.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Göster.
Göstersem ne olacak ki? Ne oldu? Fırçalayacak mı ben? Hayırdır?
Gerçekten sana kızmayacağım. Göster.
Söz verdin ama bak kızarsan ne olacak?
Göster.
Olur göstereyim armut kafalı seni. Bekle dur. Dur bir dakika. üç, iki, bir dediğimde döneceksin tamam mı arkana lan?
Göster.
Tamam. üç, iki, bir. Ne oldu? Gördün mü kendini?
Bu ben miyim? Bu ne lan? Bu ne böyle? Kafamı neden boyadın? Bu ben miyim şimdi? Söyle.
Vallahi maalesef o sensin.
Lan geri zekalı. Neden boyadın beni? Amacın ne senin?
<laughs> Vallahi
Gülme.
vallahi kusura bakma Kozmo, biraz buzdolabı gibi olmuşsun da yani özür dilerim ya.
Gülme lan. Geri zekalı. Ben buzdolabı mıyım? Söyle. Aptal. Gülme.
<laughs> Vallahi kusura bakma Kozmo. Ee, biraz değişiklik olsun diye boyayayım dedim seni yani. Yani özür dilerim Kozmo Bey. <laughs> Nereye bakıyor armuda? Vallahi Kozmocuğum ne yapayım yani? Ee, böyle gerekti, böyle yaptım yani. Bana kızmana gerek yok.
Konuşma. Geri zekalı.
Sensin o gerisi. <laughs> Düzgün konuş.
Seninle görüşeceğiz o zaman. Görürsün.
Vallahi nerede olsan görüşürüz Kozmo yani. Kozlar, bütün kozlar benim ellerimde biliyorsun. Kozmocan, canımın içi bana kızmana gerek yok. Ee, vallahi biraz değişiklik olsun diye yaptım ama kızma bana tamam mı?
Konuşma benimle. Salaksın.
İyi bakalım. Ee, yarın yeni bir arkadaşın gelecek. Yarın gelecek diye büyük ihtimal tahmin ediyorum.
Neymiş?
Vallahi ne gelecek biliyor musun? Bir tane robot arkadaş geliyor senin yanına. Çok güzel bir şey. O programlanabilir mi sen gibi bilmiyorum da.
Neymiş?
Sen ne oldun ne bileceksin neymiş deyip duruyorsun. Geldiğinde görürsün tamam mı?
Beni unutmazsın değil mi? Unutma.
Yok lan sen unutur muyum manyak? Seni kim unutur lan?
Beni seviyor musun?
<laughs> Aynen seviyorum seni seviyorum. İyi hadi kapatıyorum ben lan. İşim var benim hadi görüşürüz bakalım.
Nereye?